Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Drop the Number oynuyoruz. Buradan Drop the Number serimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Böyle, böylelikle arkadaşlar oyunumuzda yeni bir seriye başlıyoruz. Superbox sunar. Arkadaşlar bakalım oyunumuzda nasıl bir şey olacağız. Şöyle başlatalım. Biliyoruz nasıl oynanır. Buradan böyle. Arkadaşlar böyle bunlar böyle böyle takılıyor. Böyle biliyoruz. Evet. Buradan arkadaşlar. Buradan bakalım skorumuz, rekorumuz ne kadar olacak. Burada böyle bakıyoruz. Evet. Böyle yanına kadar devam. Evet şöyle. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Böyle bu şekilde. altmış dört. Bundan bu şekilde. Evet bu şekilde yapıyoruz. Ve aman. Acaba arkadaşlar bakalım yüz yirmi sekiz rekorunu geçebilecek miyiz? Ve o en yüksek puanımızı geçtik. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Durun. Hoşçakalın.